Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hayra'nın ID'si, Brawl Stars'taki ID'si sızdırıldı. Bakın. Görüyorsunuz, bu Hayra ID'sini tabii ki de o göstermiyor. Bakın. Furi Baran diye birisi video çekmiş. Savaş gününde Hayra. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu gerçekten Hayra'nın hesabı. Kanıtla. ID'si de burada. Yani bu ID'yi bulmak kolay değil. Şimdi biz de ona gidip istek atacağız. Bakalım isteğimizi kabul edecek mi Hayra? V, L, Q, P, V, P, Y. L, Q, V, P, Y, P. V, Q, L. V, Q, L. Giriyorum arkadaşlar hesaba. Yani Hayra'nın ID'sini sızdırdık yani. Sızdırıldı.
We can do this.
Bakalım. V, Q, V, Q, V, L, Q. Ama büyük ihtimalle kabul etmez. V, L, Q, P, V, P, Y. P, V, P, Y. P, V, P, Y. Evet. Arkadaş çok arkadaş isteği varmış. Hayranım yani. Bu videoda böyle olsun. Bu videoya yani bir 50 like gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.